Trabzonspor'u takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum.
Peki bu akşamki Beşiktaş Trabzonspor maçı ne olur?
iki iki berabere kalırız. E, Trabzonspor'dan benim düşünceme göre golleri Simon Banza ve Edin Visca atar. Beşiktaş'tan ise Immobile ve Gedson Fernandes atar diye düşünüyorum ben.
Trabzonspor'da en sevdiğin futbolcu kim?
Nwakaeme.
Trabzonspor'u takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum.
Ee, bu akşam oynanacak Beşiktaş Trabzonspor maçı sence ne olur?
iki bir yeneriz.
Golleri kim atar?
Simon Banzai ve ben de Edin Visca atacağını düşünüyorum. Onlar da Immobile.
Trabzonspor'da en sevdiğin futbolcu kim?
Nwakaeme. Benim de.
Peki Simon Banza atar dedin. Senden bir Simon Banza hareketi alabilir miyiz? Trabzonspor'u takip ediyor muyuz?
Evet.
Peki bu akşam oynanacak Beşiktaş Trabzonspor maç sonucu sence ne olur?
üç iki yeneriz.
Golleri kim atar?
Trabzon'dan şey Nwakaeme, e, Simon Banza ve Muhammed Çam atar bence. Beşiktaş'tan Immobile ve Rafa Silva atar diye düşünüyorum.
Ee, peki Trabzonspor'da en çok sevdiğin futbolcu kim?
E, şey Simon.
Hangi takımı tutuyoruz?
Galatasaray.
Peki sence bu sezonun şampiyonu kim olur?
Galatasaray alır, ikinci sırada Trabzon düşünüyorum.
Yani hem Galatasaray hem Trabzonspor mu?
Hayır. İki. Yani biz birinci sıradayız, ikinci sırada Trabzon olur diye düşünüyorum.
Neden?
Trabzon benim en sevdiğim ikinci takım çünkü. Onda şampiyon olmasını isterim.
Peki Trabzonspor'da en çok hangi futbolcuları seviyorsun?
Simon Banza.
Bir Simon Banza hareketi alabilir miyiz?